Evet arkadaşlar. Normal şırıngayla sultan yavrusunu besliyorum. Şırınganın içine kanarya maması verdim, koydum. Yavru daha yeni. Annesinin yanından dün akşam aldım. Daha tabi tanımıyor. Ne şırıngayı biliyor, ne beni biliyor. Elle beslemeye şu anda alışık değil. Alışacak ama mecbur. Annesi beslemediği için, bakmadığı için aldım. Yapanlar nasıl yapıyor? Biz de yapacağız işte, ilk defa yapıyorum. Ama doyuyor, oluyor yani. Her üç saatte bir ağzına şırıngayla basıyorum. Yaklaşık benim bir beş dakikamı falan alıyor. En fazla beş dakika sürüyor. O kadar bile sürmüyor yani. Yemesi için biraz zaman bırakıyorum. Şu an korktuğu için bağırıyor. Mama işimiz bittikten sonra ağzını burnunu güzelce sileceğim. Gel buraya, kaçma gel. Karnını, yani kursağının şiştiğini görüyorsunuz. Kursağı yeteri kadar şiştiği zaman bırakacağım. Şu an daha var. Dün akşamdan beri bakıyorum. Yavaş yavaş ben de verdikçe alışıyor, alışıyorum. Normalde benim işim papağan büyütmek değil. Biz kanaryacıyız. Ama bunları da yapamayacak kadar beceriksiz değiliz yani. Bunu da yaparız yani. Hemen hemen videoyu açtığımdan beri veriyorum. iki dakika oldu. Hemen hemen doldu midesi. Demek ki en fazla üç dört dakikada doyuyor. Azar azar sıkıyorum. Her sıktığımda bakıyorum. Yutkunuyor. Yiyor. Midesine gitti mi bir daha sıkıyorum. Alışacaksın. Başka çaren yok. Annem bakmadı. Bıraktı seni. Ben bakacağım. Ölmek istemiyorsan diğer kardeşlerin öldü. Onlara bakmadık. Annesi bakar diye. Evet. Şimdilik bu kadar. Hemen hemen bir karnı doydu sayılır. Çok az daha sıkarım. Tamam. Evet.